Herkese yeni bir Mercedes videosundan merhabalar. Bu sefer ikinci bölümdeyiz. Yılın ikinci videosu, ikinci bölümü Mercedes'imizin W201'in. Şöyle bahsedelim yaptığımız işlerden kademe kademe o sırada Suat abi videolarını koyar. Bu video kimileri için böyle aksiyon dolu olmaz ama en azından bilgilendirici bir video olacak. Sonuçta gazlama vesaire yok. Daha bundan sonra bir sonraki daha video olacak, sonra bir sonraki daha olacak. Bölüm bölüm gidiyoruz. Bir de şu var, gazlama diyeceğiz de artık en ufak bir ceza, çok en ufak bir sürat ne bileyim ya da bir millet hani yanlış yaptı, hani arabanın kayması etmesi.
Yanlışlıkla arkası kaydı.
Aynen işte bunlar hepsi çok ciddi cezaları var. Zaten biz böyle bir şey hani yapmıyoruz, yaptırmıyoruz da.
Herkes beygirine sahip çıksın.
Aynen en ufak bir kendi şeridimizde belli bir hızdan belli bir hıza çıksak bile, yani kısa süreli birkaç saniyelik tüm onlarda bile insanlar hemen şey olacağı için biz bunları zaten çekmemeye çalışıyoruz.
Tetiklenecek. Yani o işin kısası şu.
Heh.
Cezalar arttı. Her zaman çok rahat bir şekilde gazlayanlar, ne olacak onu öderim diyenler, arkadaşlarım bir kısmı artık belki de kale alacak bu cezaları. Bu cezaları yedikçe ortam biraz gerilecektir, bilmem ne olacaktır. Olsun, sıkıntı yok. Biz sonuçta kötü bir şey yapmıyoruz. Her şeyimiz usulüne uygun şekilde.
Tabii ki de.
Gazlama videolarından kastımız yazılım. Yani biz burada zaten gazlama videosunda arabanın çok ne kadar iyi gittiğini değil, sahibinin yüzündeki mutluluğu çekmiyor muyuz?
Tabii ki de abi.
Tamam, bitti gitti.
Biliyorsunuz bir önceki videoda yapılacakları anlattık. Bu videoda aracın arka kısımlarını, alt kısımlarını söküyoruz. Söktükten sonra şaftımızı Naim'e gönderdik. Naim ustamız şaftımızı yeniden dövdü, yeniden kılıcını ayarladı, yeniden balansımızı yaptı. Sonrasında aracımızın şaftını kısaltıp bize tertemiz bir şekilde, bu arada orta işte salgı aparatları, salgısı işte burçları dediğimiz hepsini yeniledi. Ondan sonra balanslı bir şekilde bize verdi ve montajını yaptık. 88,5 diyor şurası. Koyduğumuzda buradan buraya tam. Tam usta, tam. Evet, yeni bir videodan herkese merhabalar. Bu videomuzda
Yeni bir bölümdeyiz Serhat. Video değil sen. Aa, bir dakika lan.
evet, yeni bir video.
Yeni videodayız değil mi?
Evet abi. Abi şu bak.
Aa bak ben kaçırdım. Adam iş mi yapsın, video mu planlasın ya?
Yapma.
Abi bu Serhat'ın hakkı ödenmez ya. Ama siz yine de like atarak, bizi takip ederek, sosyal medya hesaplarından bizleri takip ederek Serhat'ın hakkını bir nebze olsun ödemiş olursunuz arkadaşlar.
Ha yani. Biraz sakin ol da araya girme ya. Hemen yeni bir video diyor.
Oğlum videonun başında bunu çıkarayım mı artık, ben rahatım. Videonun sonuna kadar sen konuşabilirsin.
Aha. Tabii. Şimdi aracımızda şaftımızı yaptırdık. Şaftımızın bu kısmı, yani şu uzun şanzımandan sonra çıkıp da gelen kısmımızı kısalttık.
Niye?
Niye? Dedim ya, motorumuzu geri almıştık şanzımanla beraber. Şanzımanı biz şuradan ayarını yaparak sonuna kadar getirmiştik.
Ama motor esnediğinde dediğim gibi patlatma yapacaktı. Çok gergindi, çok böyle sıkı duruyordu. O yüzden bunu şu an gevşettik. Yani gevşettik derken kısalttık ki rahat çalışma yapısında, kaydırıcısında vesairesinde her şeyinde oynamasını yapsın. Sonrasında buradaki askıyı, o da zaten bayağı gitmişti. Buradaki askımızı da değiştirdik. Şunu görüyorsunuz. Aracımıza montajlayacağız. O sırada debriyaj hortumumuz kopmak üzereydi. Çatlamıştı. Biz de gittik yeni debriyaj hortumunu yaptırdık. Ondan sonra ben hemen bir daha taktım. Havasını aldık vesaire yaptık. Viteslerimizi ayarladık. Viteslerimiz şu an güzel oldu ama aşağı indirdiğimizde gösteririz. Şimdi ilk işimiz şaftımızı takacağız. Motor kulağı, şanzıman kulağımızı vesaire her şeyini montajladıktan sonra egzozumuzu baştan montajlayacağız. Geriye tek arkadaki pompa sistemimiz kalıyor. Komple dağıtacağız. Bizim yeni motorumuza göre gibi olan bir sistemini kuracağız. Ondan sonra zaten sistemimiz aktif olacak. Yani bu motor için olanı. Ve Sanos hortumumuzu değiştirdik. Eski hortumu kısaydı ve 102'ye göre böyle terste kalıyordu. Kafalarını ona göre yeniledik ve hortumun da yani normalde bir tarafını değiştirsen oluyor da şimdi bir taraf böyle sarımsı, bir taraf siyah olmasın dedim. İki tarafı siyah olsun. Ona göre de baştan iki tarafı da ortadaki check valve'i de düzgün yere gelecek yere göre baştan güzelce taktık. Onu indirince gösteririm. Çok güzel oldu. Kafalarını da ona göre yaptık. Diyorum her şey ilmek ilmek güzel güzel olsun diye uğraşıyoruz. O zaman şimdi
Şaftın montajına geçelim.
hadi bakalım.
Ve aracımızın alt tarafında pompa dışındaki her şeyini değiştirmiş bulunmaktayız. Egzozumuzu da montajladık. Bakın çok güzel oldu. Şaftımızı taktık. Oksijen sensörümüze kadar her şeyi montajladık. Maşallah. Her şey çok güzel oldu. Şurada bir lastiğimiz, o da kargoda gelmek üzere. Taş maş gelmesin. Alt tarafta bir pompa kaldı. O da artık yarına parçaları gelecek. Yarın geldiği gibi pompa sistemleri vesairesini her şeyini ona göre işlemleri yaptıktan sonra işlemimiz tamam. Motordan sonrası neredeyse pompa dışındaki bütün işlerini tamamlamış bulunmaktayız. Şaftımızı her şeyimizi Naim yaptı. 10 numara olmuş. Kısalttı. Egzozumuzu montajladık. Vites ayarlarını yaptık. Eskisinden bence çok daha güzel oldu. Tıkır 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 geçiyor. Canavarı artık aşağı indirelim. Fren hortumunu göstereyim size. Batu daha görmedi çünkü. Bir fren hortumu yaptım.
Vadiye.
O sert vakumda yapışmayacak hortumu bir geçirdim. Yani bir taktım oraya. Diyeceksin ki bunu nasıl taktın? Çünkü oraya hiçbirini geçmiyor. Hortum küçük. Isıtsak hortum zaten eriyecek. Yani yaksak falan. Bakalım göreceksin.
İndiriyor.
Hadi bir indirip bakalım. Batucuğum aç kaputu. 90 derece olacak. Kaputumuz 90 derece olmazsa Mercedes değildir o. Fren hortumumuza bakalım. Gördüğünüz gibi bu arada debriyajımızın da havasını aldık. Onun kapağımızı kapatalım. Fren hortumumuz bakın. Das Originales. Muchos gracias. Nasıl olmuş?
10 numara olmuş abi.
Bak her şey olması gerektiği gibi geçik. Şu an frenlerimizi tamamladık. Bir yakıt sistemimiz kaldı. Onlar da manifoldunu yapacağız. Ona göre çelik hortumlarını yapacağız. Kasa tesisatlarımızı parçalaması vesairesi var. Onlarla uğraşacağız. Hadi bakalım. Şaftımızı taktıktan sonra egzozumuzu komple montajını yaptık. Egzoz nasıl olmuş bu arada? İnşallah beğenmişsinizdir. Biz Canbay'ın aracında sesinden çok memnun kalmıştık. Bakalım bu arabada ne olacak? O 400 cc çok fark edecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Sonuçta iki İlk motorun arasındaki farkları kendileri öyle 1.2.8, 1.3.2. Şimdi bunları yaptıktan sonra vites tertibatımızı ayarladık. Viteslerimiz şu an şıkır şıkır geçecek. Liften indirdiğimizde onu olmadı bir sonraki videoda hep birlikte gösteririz. Aracın yakıt sistemini düzelttik. Yakıt sistemine bayağı uğraştık. Aracın bu arada benzin deposu doluymuş. <laughs> Bayağı bir benzin aktı.
Çok uğraştık ya. Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. O gün insanların hayallerini yaşadık ya. Benzinle yıkandık.
Aynen.
Ya yok böyle bir şey.
Al para böyle yenilir. <laughs> Aynen.
Aynen öyle. Atletimize kadar benzin olduk. Kapıyı çalan biri varken bile içeriden sesleniyorduk. Sigaram varsa at. Dükkan o kadar çok benzin kokuyordu ki anlatamam size.
Neyse yakıt sistemimizi her şeyini yeniledik. Yeni pompamızı taktık. Yeni filtreyi taktık. Filtre belki de yani benim gördüğüm kadarıyla hiç değişmemiş. Niye diyeceksiniz? Üzerinde yazıyordu. Bilmem ne filtre, Almanca böyle şeyler yazıyordu işte. Şeyler.
Über alles Deutschland.
Heh, aynen.
Peki bu parçaları nereden aldın Serhat? Bunlara hiç değinmiyorsun sen ya.
Abi parçaları sen söylersin diye söylemeye gerek duymadık yani.
Arkadaşlar parçaları biliyorsunuz zaten SS Parts TR olarak ben tedarik ettim tedarikçilerden.
Aynen.
Gayet de uygun fiyata gelmedi mesela. Bak dürüst ol. Bak kardeşim diye söyleme bana. Normalde daha önceden de piyasadan oradan buradan dükkanlardan alıyordun. Sonuçta o insanlar da ekmek yiyor. Kötülemek için söylemiyorum. Ama sana şu an çok daha uyguna gelmedi bu parçalar.
Abi illa ki öyle. Bana değil aslında aracın sahibine çok uygun fiyatta geliyor. Sonuçta atıyorum mesela 5. bir parça bedavaya gelmiş oluyor.
Tabii.
Öyle düşünmek lazım. Yani bunların baya baya şeyi var. Bir de en azından zamandan kazanıyoruz. Niye? Ben atıyorum ertesi gün ya da bir sonraki gün yapacağım şeyleri sana zaten söylüyorum. Ona malzeme giriyor.
Tabii.
Diğer türlü ben ne yapıyordum? Parça peşinde koşuyordum.
Tabii. Sanayi sanayi gez.
O gün geldi gitti, onu ara bunu ara, bir daha git gel, sonra abi ne oldu başka bir yer tamam, bir daha git gel, bir daha git gel, bir daha bir daha. E ne oluyor? İşler aksıyordu.
O oldu, bu olmadı, o çalıştı, bu bilmem ne olmadı <laughs> derdin tabii ki vardı.
Aynen.
Şu anda bir de şöyle bir şey var. Mesela sen o yakıt sistemini yaptın.
Hı hı.
İşte pompayı taktın, filtreyi taktın, bilmem ne taktın. Bir daha dönüp oraya bakacak mısın?
İşte onu düşünmek.
Bakmayacaksın. Niye? Parçalar orijinal. Orijinalden kastım illa bir şeyin boş olması bilmem ne olması değil. Çok güzel aynı ürünleri üreten çok güzel diğer markalar da var. Ben dediğim gibi elimden geldiği kadar en uygun fiyatlara vermeye çalışacağım. Ama size kesinlikle garanti edebileceğim tek şey aldığınız hangi parça olursa olsun her zaman orijinal gelecek. Bu arada hazır konusu geçmişken ssparts.tr, ssworkstr adreslerinden güncel projeleri takip edebilirsiniz. Bize aşağıdaki gibi abone olabilirsiniz. Bize yapacağınız en büyük destek takip etmektir, yorum yapmaktır, like atmaktır. Bunları yaparsanız zaten sizin gibi daha çok insanın karşısına çıkarız. Bunu zaten yapıyorsunuz. Herkese teşekkür ediyoruz.
Marş kablosunun tesisatını hepsini onardık. Eskiden motorun marş kablosunu sökmek yerine adamlar kesmiş kabloyu bantlamışlardı. Bunların hepsini onardık. Hepsini daha tabii incecik kablolarla yapmışlar. Düzgün bir şekilde montajını yaptık. Aracın diyorum ya göstergedeki yağ basınç ve seviyesini her şeyi çalışsın. Lambaları vesairesi, harareti, elektronik kelebek taktığımız için elektronik pedalları vesairesi bütün her şeyini montajını yaptık. Oksijen sensörümüzü hepsini taktık. Sonra dedik ki artık biz bir emme manifoldunu takalım. Bir ortalık şenlensin. Her şey sade oldu. Bir manifoldu da koyalım. Üst, yani üst manifold, yani plastik manifoldunu koyalım ki her şey ortaya çıksın diye. İstersen göstereyim Suat abi.
Süper.
Abi manifold çok güzel duruyor da şu an yine şey oldu. Hani görünmez işçiliği sen yapıyorsun olayına döndü.
Aynen. Buraya kadar her şey sade kaldı. Yani şu kısmı diyeyim. Şimdi buradaki kasa tesisatımızı ayıklayacağız Suat abi. Sonrasında buradaki yakıt borularımızı, bunları zaten söktüğümüzde ikisini birbirine bağlamıştım. Bunları baştan çelikten yaparak.
Onu niye bağlamıştın?
Abi ne olur ne olmaz işte basınçtan benzin gelir, geri dönüşe dönsün, depoya geri gitsin diye. Hani onları da öyle yapmıştık. Bunları da buradan böyle gelip orijinal gibi şuraya bağlayacağız ki böyle aynı rigid bir şekilde.
Gayet rigid bir şekilde dursun.
Bu da gidince zaten şunlar gördüğünüz gibi ne olacak? Komple aracımız sade bir hale gelecek. Orijinal tesisatımızı ayıklamadık. Onları ayıklayacağız buradaki. Sonrasında buradaki eski beynin vesairesi hepsini ayıklayacağız. Sonra yeni su bidonumuz geldi. Tekrardan Suat abi.
Evet. Yine su bidonumuz geldi.
Aynen. Cam su bidonumuzu montajladık. Bunu bu kadar temizleyebildik. Ondan sonra sade bir hale geldi. İşte ana ceyranı vesaire bütün attım aldık. Sonrasında işte kayışları vesaire hepsini takmıştık. Bütün ne gerekiyorsa. Beyin tesisatına başlayacağız dedik. O sırada da kendi orijinal tesisatını bir masaya yatırıp parçaladık. Aracın tesisatına başlayacağız. Bunları işte ayıklayacağız. Diğerini ayıklayacağız. Daha sade bir hale getireceğiz. Ama bunları ayıklamadan önce dedik ki yani bana kalsa ben bunu daha önce sökecektim de dedim Suat abi dedi bekle dedi, videoda hep birlikte sökeceğiz dedi. O zaman dedim hep birlikte 26.000'den fazla takipçimiz ile bunları hep birlikte açacağız dedik ve onu açıyoruz Suat abi şu an.
Aç artık Serhat. Gerçekten aç.
Bakalım karbonumuz nasıl oldu?
Görmek istiyoruz.
Aylar önce bunu takmıştık. Şimdi ise böyle söküyoruz Suat abi.
Öf, bak gözükmeye başladı. Beyler nasıl?
Aynen. Hem de ne nasıl olmuş.
Bak hakikaten üşenmeyen herkesten yorum bekliyorum. Kapak nasıl olmuş? Hani şey gibi değil. Bu araba gayet stabil, gayet rigid.
Bunları şöyle çekeyim de.
Ya bunun sahibi gidip de kaputu açıp, bunun sahibi gidip bir yerde işte kaputu açıp şekil şukul da yapmayacak.
Heh. Aynen.
Gideyim de geceleri gazlayayım diyen bir insan da değil.
Değil tabii ki.
Ama şu kaputu açtığı zaman keyif almayacak mı?
Nasıl durdu?
Allah'ını seviyorsanız ya.
Nasıl durdu ama?
Çok iyi durdu. Kırmızıyla da çok iyi duruyor bu arada.
Harbi durdu ha. Harbi durdu ha. Şimdi tabii bu şu an sade radyatörleri vesaireleri gelecek. Sonra buradaki kendi hava filtre borusu var. O bu tarafa hava filtresini takacağız. Bunlardan sonra ilk iş şu an tesisatımızda buradaki fazlalıkları ekledikten sonra çok sade ve stabil bir şey çıkacak ortaya. Gerçekten çok güzel oldu ya. Ya bir tane kültür kapağı ne kadar fark ettiriyor ya.
Değil mi? Ya ben gidiyorum geliyorum buraya bakıyorum Serhat ama.
Gerçekten bir kültür kapağı ne kadar fark ettiriyor Suat abi.
Aynen öyle.
Abi eski motoru ben biliyorum ya, şuraya kadardı. Böyle çok karman çorman böyle tipsiz bir şeydi yani. Şimdi tipsiz şey söylemeyeyim de. Yani bak şimdi tam o da Mercedes motor, bu da Mercedes motor ama ne bileyim Alman yani 190 o M102 koyarken hiç özenmemiş herhalde.
Buna göre, buna nazaran.
Mesela bunu yaparken her şey rigidliğiyle duruyor. Bütün her şeyle duruyor. Bak şunu da göstereyim de daha net görürsünüz. Bekle Suat abi. Mustafa kardeşim sağ olsun Mas Otomotiv bir şey eksik dedi abi. Sana ben de bir şey bulacağım. Burada bu arada bu motorun bulunmayan birkaç parçaları vardı. Ne bileyim şuradaki borusu, daha onları takmadım. Hava filtre borusunun buraya geleni orijinal. Onları da buradan Cengiz'e selam olsun. CK Motors Karaman'dan. Kendisi dedi ki abi o iş benim, sen bırak dedi, ben bulacağım dedi. Gerçekten de o zaman motor toplarken onları getirdi. Çünkü biz 140'tan bu motor aldığım için su sistemi terse geliyordu. Bunu dedi ben dedi sana bulacağım. 190'lık gibi zaten istediğim gibi hani o borular lazımdı. Sıfır yok. Çıkması da ben bulamamıştım. O gerçekten buldu. Bir de benim hava filtre borusu da eksikti. Onlar da tamamlanınca her şey eksiksiz oldu. Ama bir şey eksikti. O da bu motor diyorum bak bunları koyduk. Kültür kapağının şurasını kapattık. Her şey güzel. Abi burası tam güzel vanos duruyor ama buranın da bir kapağı vardı. Onu da ara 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 bulmak için uğraşıyorduk derken Mustafa dedi ki benim dedi 104'te uğraştığımı gördün. Onda da biliyorsunuz bir önceki Canbay'ın videosunda C280'i vardı. Onu da 3.2'ye çevirdiler. Bir sonraki videolarda onu da göreceğiz. Onu kendi kapağın zaten orada vardı. Dedi bunu ben de sana bulacağım. Ve malzemeyi getirdi. Sıfır. Bak.
Of.
Çiçek gibi. Bak. Çiçek. Görüyor musun?
Çok iyi ya.
Bak. Daimler Benz.
Benz. Benz.
Ondan sonra bu da buraya geliyor Suat abi.
Bak bu burada böyle sekman yeri var. Bunun da burada sekman.
Oo, çok güzel durdu be.
Baksana.
Bak şu an oldu.
Bak.
Abiler az önce yorum yazdıysanız <laughs> silin, şimdi yazın.
Aynen.
Bak şu an çok güzel olmadı mı ya?
<laughs> Ama nasıl?
Şşş. Oğlum şöyle bir güzel fotoyla ben şey yapacağım ha. Bak videonun kapağını şu şekilde çekeceğim.
Ya harbi baksana bak şu hatlar, bak şu amblemin bak burada değil şurada değil de tam burada olması bile ne kadar fark ettirdi değil mi?
Kesinlikle ya. Maşallah.
Abi para biriktirme dost biriktir derler ya. Mesela bir projeyle uğraşıyorsun. Mesela biz bunları bulamazsak yine arayacaktık. Yani eline sonunda bir türlü bulacağız ama çok daha zaman olacaktı. Bekleyecek, edecektik. Bizimle beraber sanki kendileri de bu projede yardımcı ediyormuş gibi düşündükleri için insanlar diyorum ya her şeyi ona göre araştırıp edip buluyorlar. Herkesin bir faydası var. Değil mi? Dost biriktir Suat abi.
Tabii ki canım, yani yakınımızda olanın bu şekilde faydası olabiliyor. Bilgisayar başında uzakta olanlar yine bize ne yapıyor? Destek olmaya çalışıyor. Bir nokta dahi olsun yorum atmaya çalışıyor. Herkes bir şekilde bir destek oluyor. Ya biz buralara kadar bile işin geleceğini düşünmüyorduk. Biz hatıra olsun diye video çekmeye başlamıştık. Daha nereye kadar bu şekilde gidecek bilmiyoruz ama bütün destek olan herkese tekrar tekrar teşekkürler. Biz yolun sonuna gitmeyi değil, o yolu gitmeyi istiyoruz.
Aynen.
Onu seviyoruz. Yani saat bayağı geç, enerji biraz sanki böyle düşük gibi oldu. Kusura bakmayın.
Şu an izliyoruz böyle.
Son bir haftadır özellikle gece 3'te 4'te eve gidip 7'de 8'de tekrar aşağı iniyoruz. Bayağı yoğun geçti arkadaşlar. Bu videoda bu şekilde olsun. Adım adım ilerliyoruz. Önümüzdeki videolarda da çok daha güzel, çok daha fazla inşallah detaylarına inmiş olacağız. Yeni videolarda hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.